Hani duam reddedildi, duam kabul olunmadı diye düşünüyorsun ya. Ben de sana şunu söyleyeyim. Duan reddedilmedi, zamanını bekliyor. Bir gün bir kardeşimiz vardı. Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnındayken okumuş olduğu La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu mine zalimin zikrini okuyordu. Hatta o kadar okuyordu ki dilinden bir an olsun düşürmüyordu. Sonra sıkıntılardan kurtulmayınca, her şey üzerine üzerine daha fazla gelmeye başlayınca acaba duam kabul olunmuyor mu? Veya bu zikir söylendiği gibi etkili değil mi diye düşünmeye başladı. Tam bunu düşündükten sonra ne oldu biliyor musunuz? Bir rüya gördü. Ve rüyasında kimi gördü biliyor musun? Yunus Aleyhisselam'ı. Yunus Aleyhisselam ona şunu söylemiş. Ben bu duayı balığın karnına ilk girdiğim andan itibaren okumaya başladım. Ve karaya çıkıncaya kadar da devam ettim. Bırakmadım. Eğer Allah beni hemen balığın karnından çıkarsaydı okyanusun ortasında yapayalnız kalır, boğulurdum. Ve sonra şunu ekliyor. Eğer Allah seni de şimdi bu bulunduğun sıkıntıdan hemen çıkarsa sen de belki de okyanusun ortasında kalmış gibi olacaksın ve belki de işin içinden çıkamayacaksın demiş. O yüzden sabret, bekle ve dua etmeye devam et demiş. İşte bugün sizler de duam kabul olmuyor, isteklerim yerine gelmiyor, sıkıntılardan kurtulamıyorum diye düşünüyorsunuz ya. Ben de size tekrardan şunu söylüyorum. Duanız reddedilmedi. Zamanını bekliyor.